Dağlara düşmüş yürektir.
%10'una tekabül eden 182 bin TL'lik kısmı KUSKA tarafından teşvik edilmiştir. Otelimiz İstanbul'u Karadeniz ve Anadolu'ya bağlayan E80 karayolu ile Ankara-Kastamonu karayolunun kesiştiği noktada Ilgaz Dağı'na 25, Çankırı'ya 55 ve Kastamonu'ya 60 kilometre uzaklıkta oldukça merkezi bir konuma sahiptir.
Ilgaz, özellikle Ilgaz Dağımız Türkiye'de bir değer. Biz gelişmeyi ve kalkınmayı düşünürken bölgesel düşünmek zorundayız bundan sonra. Ve özellikle Ilgaz Dağı gibi bir değerimiz varsa, bir enstrümanımız varsa bunu yeterince kullanıp kullanmadığımız konusunda oturup bir daha düşünmemiz gerekiyor.
Ilgaz'da güzel şeyler yapacağız. Hep birlikte Kalkınma Ajansı, belki Tarımsal Kalkınmayı Destekleme Kulübü ile birlikte olduğu bir ekiple Nahçıvan'a gitmiştik. Nahçıvan'da hem Tuz Oteli'ni, o çok bilinen ve bizim de görmemizi istedikleri Tuz Oteli'ni ve Tuz Mağarası'nı gezdik. Şirketinden karşılanan yaklaşık 2 milyon liralık bir masrafla bugün açacağımız bu otelin özelliği de bir kere E80 üzerinde olması, tuz temalı bir otel olması, tuz panellerinin her odada faaliyet icra etmesi.
Hayırlı işlerde muvaffak eyle.
Sayın Milletvekili. Efendim hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.
Karşılasın diye yaptığımız bir uygulama. Tuz temalı demekteki amacımız hem burada hem de muhtelif koridorlarda aşağıdaki tuz odalarımızla buraları böyle bir tuz entegreli tesis. Bahsettiğim gibi 2012'de alandan esinlenerek tuz odaları yapmıştık. Aynı şekilde onun bir benzerini hem burada hem de yan tarafta tuz sadece otel ve diğer müşterilerimize böyle alternatif fayda sağlaması adamız. Yaklaşık burada bir 5 tonun üzerinde tuz kullanıldı. Her iki oda için konuşuyorum. İçeride bizim tuz makinalarımız var dışarıda. Dışarıdan içeriye bu makineler sayesinde tuz püskürtülüyor.
Tuzun birebir kendisi değil, iyonları püskürtülüyor. Bu iyonlarla burada oturan tabii seanslar neticesinde işte bahsettiğimiz astıma, kronik bronşite, nefes darlığına, uykusuzluğa, yorgunluğa, baş ağrısına, sigara içicilerine vesaire bütün bu saydığım rahatsızlıklara alternatif fayda sağlıyor. Burada da tuz nişlerimiz var.
Tamam bakalım. Bir odada bakalım mı Sayın Valim? Olur olur.